Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet arkadaşlar, daha fazla video eğlence istiyorsunuz, daha fazla eğlence videosu istiyorsunuz, like ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım başlayalım hiç uzatmadan. Evet, enter name. Şimdi sen enter name mi istiyorsun? Al sana ismim ne olsun? Gök Ateş. Gök Ateş. Kanal ismimiz bu sonuçta. Hadi bakalım. Ahem, başlatır mısın? Public. Heh. Bu arada arkadaşlar Among Us'a iki impostor olsun. Among Us'a bu arada arkadaşlar güncelleme gelecekmiş galiba. iki bin yirmi birde YouTube'da YouTube'dan gördüm işte. Among Us'a iki bin yirmide güncelleme geliyor dedi. Yani diyorlar. Evet. Ve Crewmate. Impostor olsam şaşarım zaten. Hemen şuradan diğer kesit yapalım. Katilin daha süresi var. Katilin süresi dolmadan şu kesiti yapalım. Umarım beni öldürmezsin beyaz. Hmm, beyaz temize benziyor ama olabilir. Beni öldürme. Hayır! Hı, hı, hı. Alamaz. Sabotaj yaptı. Hemen sabotaja doğru gidelim. Oldu. Ceset. Tamam. E, zaten şey gördü. Hmm, kimdi? E, sarı ve şey gördü. Kırmızı gördü. Aa, bana vermiyor. Ben abi niye bu direkt bitiyor? Çok hızlı bitti. Lan niye bana verdiler abi? Ben report ben reportlayanım. Bana niye verdiler şimdi bunlar? Hay sizin ben yapacağım size. Tövbe tövbe. Abi reportlayan benim. Gören benim. Niye bana veriyorlar abi? Bunların beyni mi yok? Tövbe tövbe ya. Morat oynayacağım. Morat. Nasıl okuluyor? Kişikel kolay okuluyor da Morat. Ne demek? Ne anlama geliyor? Evet. Abi bu ne, her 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 şey dolu diyor. Aa, Türkler servisi. Şöyle bir selam verelim. Ben daha bir dur yazıyorum, sağ diyordum. Ya. Neden?
Bir de yavaş. Neden hızımızı bari? Aa, mister Cheese. Ama sen ismini Miss Cheese yapmışsın. Among Us oynayanlar arkadaşlar mister Cheese'i bilir. Ama o adam ismini Miss Cheese yapmış. mister Cheese'i takip edeceğim. Umarım katil değilsindir. Hem rengin yarış. Senin renginin turuncu olması lazım. Aa, tez. Aa, sabotaj. Hadi mister Cheese. Elini koy oraya. Vay, peynir de yani peynir de bir nimet arkadaşlar ya. Bana günah gibi geliyor. mister Cheese ya orada. Ben mister Cheese giymeyeceğim çünkü günah olabilir. Çünkü peynir sonuçta bir nimet. Hadi hadi hadi. Açıl susam açıl. Yey, açıl susam açıl dedim açıl. <gasps> Ceset. Report. mister Cheese niye aşağı indi? Birazcık şüphelendim. Sağ diyelim. Koridor. İngilizce'de koridor ne demek diye unuttum arkadaşlar. Abi İngilizce'de koridor ne demekti? Dilimin ucunda ya. Abi İngilizce'de koridor hiç mi ne demekti? Dilimin ucunda. Ben Skype yapacağım diyeceğim de Miss Cheese'e vereceğim. O report cesedi gördüğümde hiçbir şey yapmadı. Ay Skype. Üf, neydi onun ismi ya? Haritada bari oranın ismi neydi? Dur. Admin'den bakacağım. Anam dur. Admin'den bari oranın ismine bakayım. Hadi decontamination. Decontamination. Allah! Evet. Katili öğrendik. Mert ve ee, şey Among Us. Allah'ım neden sürekli ölüyorum? Bir kere de Polus'ta oynasak mı? Hadi bak bir de bir kere impostor olayım ya. Sen de başlat ya. Hmm, kafamda ne olsun? İyi bitti. Evet. Başlat. Zamanımız yok. Start. Başla karşı. Lütfen başlatır mısın? Heh. Sağ ol.
<coughs> Oley! İşte bu. Şimdi leftlemeyin, leftlemeyin. Çok feci değilim. Abi hemen leftliyorlar bak. Hemen leftledin diyeceğim zaten. Sado Saba. Niye leftliyorsunuz abi? Bak. Abi sürekli leftliyorlar ya. Impostor olamayınca sürekli leftliyorlar. Gıcıklar ya. Şimdi ben birisini öldürmek istiyorum. Neredesiniz? Oyun hemen bitmez inşallah. Lan dur bir, bir kere impostor olduk da. Bir oynayalım. Niye kimse yok oğlum? Herkes nerede? Laboratuvarda kesin biri vardır ama. Lan neredesiniz? Oh hey. Aha orada birisi var. Lan, lan niye tez? Lan dur, lan dur. Niye sabotaj yaptın seni pislik? Bir kill alan lan sal. Benim video olmaz. Hadi. Yeah. En azından bir kişi öldürdüm. <clears throat> Ama bu ne abi ya? Dört kişi kaldı. Zaten iki kişi öldürse oyun bitiyor ya. Sağa da vereceğim, bana ne ya? Sağ. Evet sağ. Sağ. Ha left dedi o. Hay anam, herkes leftliyor. Bu ne ya? En gıcık olduğum şey ya. Şimdi onlar bana verse, verirse var ya, çok sinir olacağım. Abi hayır. Niye katil oyuncu left, katil olamayınca left diyorsunuz? Ben şurada ayarlarda hani left, leve, leftleme var ya. Hani şurada leave the game yazıyor. Onun kaldırılması lazım. Hani bu ne ya? Hep hemen leftliyorlar katil olamayınca. Benim görevim neredeymiş? Fake task'im. Benim fake task'im şuradaymış. Abi şimdi ben bir iki kişi öldürsem zaten oyun bitecek. Hayır şimdi bu bastı. Hayır adam. Bak şimdi bu bana derse var ya. Şimdi. Kim? Koro iyi tamam, Koro'ya verelim. Herkes Koro'ya verdi. Güzel. Şurada ben bir kişi öldüreceğim. Tak yapacağım. Bir de sabotaj yapacağım düğmeye basmasınlar diye. Ve en azından kazanmış olacağım. Koro hadi ver ya. Bote.
You are noob. Hay adam. Ya yeşil. Ya yeşil. Sabotaj yapayım ne olur ne olmaz. Evet. Bir bitmiyor ya. Yeşil şeye verdi. Şöyle bir test. Evet güzel. Düğmeye basamazlar. Şu an kimseyi öldürmeyeceğim. Kolu atılsın bir ilk önce. Hadi. Öldürsem mi la acaba? Dur öldürmeyeyim de benim temiz olduğumu bir bana şey anlasın. Yani siyah anlasın. Şimdi ben bir düğmeye mi bassam? Basayım mı? Bas. Bassam acaba ya? Yoksa bir kill mi alsam? Seni bir aldım kardeşim. Evet. Ben çok uzaktayım şu an. Cesetten bayağı uzaktayım. Hatta şurada iyice uzaklaşayım. Evet arkadaşlar. Bir daha sabotaj yapayım. Ama benim şimdi buradan çıkmam lazım. Biraz yanlış oldu da. Eyvah sabotaj sabotaj. Sabotaj. Eyvah. Dur benden şüphelenebilirler. Ben şu an biraz yanlış yaptım. Hemen koş sabotaja doğru. Abi yapsanıza. Sabotajı. Dur ben yapmayayım gideyim. Zaten bir kişi daha öldürsem bitiyor. Seni aldım ve oyun bitti, yes. En azından impostor oldum. Herkes left ama kazandım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.